Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cehennem nedir ve nasıl bir yerdir konulu anlatımımız. Ebedi saadet yurdu cennet ve Cenab-ı Hakk'a isyan etmelerinden ötürü ilahi azaba müstehak olanların gireceği cehennem yaratılmış vaziyettedir ve şu anda mevcuttur. Kıyamet koptuktan sonra cehennem bulunduğu yerden mahşer yerine getirilecektir. Hidayet güneşinden kaçarak küfrün karanlığında kalmayı tercih eden bedbahtlar onunla cezalandırılacaklardır. Nitekim ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. O gün cehennem getirilir, insan yaptıklarını birer birer hatırlar. Fakat bu hatırlatmanın ne faydası vardır? El-Fecr suresi 23. ayet. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz de bu hakikati hatırlatmak hem de cehennemin büyüklük ve dehşetine dikkat çekmek için şöyle buyurmuşlardır. Hesap gününde cehennem getirilir. Cehennemin 70.000 dizgini ve her bir dizgini çeken 70.000 melek vardır. Müslim Cennet 29 hadis-i şerifinde. Günahkar kimseler cehennemde cezalarını çektikten sonra oradan çıkarılırlar. Lakin iman etmeyenler cehenneme girdiğinde artık onlar için ebedi bir azap başlamış olur. Bu gerçeği de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir hadis-i şeriflerinde beyan etmektedir. Cennet ehli cennete, cehennem ehli de cehenneme girdiği zaman bir münadi aralarında ayağa kalkarak "Ey ateş ehli, artık ölüm yok. Ey cennet ehli, artık ölüm yok. Bundan sonra ebediyet vardır" diye nida eder. Buhari Rikak 50. hadis-i şerifte. Cehennemin dehşeti, büyüklüğü ve derinliği hakkında Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan şöyle bir rivayet nakledilmiştir. Bir defasında Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz ile birlikte idik. Ansızın düşen bir şeyin sesini duyduk. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Bu nedir biliyor musunuz?" buyurdular bize. Biz de Allah ve Resulü daha iyi bilir cevabını verdik. Efendimiz aleyhissalatü vesselam "Bu bir taştır. 70 sene evvel cehenneme atılmış, o günden beri aşağı doğru düşüyordu. Daha yeni dibine varabildi. Yani bu taş cehennemin dibine düştü ve siz de onu düşme sesini işittiniz" buyurdular. Müslim Cennet 31. hadis-i şerifinde.
Cenab-ı Hak normalde insanlara duyurmadığı bir ses ibret olması için o anda Peygamber Efendimiz'i ve yanındaki ashabına harikulade bir şekilde işittirmiştir. Burada tekrar hatırlatalım ki bizdeki mesafe mevhumu dünyevi şartlara göredir. Ahiret aleminin zaman ve mekan mevhumu ise kendine has bir kıyfettedir. Dünya hayatının imkan ve şartlarıyla berzah ve ahiret alemlerinin imkan ve şartları çok farklıdır. İnsan ölümle bambaşka bir aleme geçecektir. Bu sebeple berzah ve ahiret alemleriyle alakalı haberleri okurken daima o alemlerin farklı şartlarının olabileceğini göz önünde bulundurmalı, dünyada alıştığımız şartlara göre değerlendirme yapmamalıyız. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. O gün cehenneme doldun mu deriz. O da daha var mı der. Kaf suresi 30. ayet-i kerime. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerimede bildirilen hadiseyle alakalı olarak şöyle buyurmuşlardır. Cehenneme suçlular atıldıkça o daha var mı diye sorar durur. Nihayet izzet sahibi olan Rabbimiz üzerine ayağını, manevi ayağını koyunca büzüşüp toplanır. İçindeki boşluklar kapanır ve cehennem bu defa İzzetin ve keremin hakkı için yeter, doldum artık der. Cennetteki fazla yerler ise devam eder. Allah Teala oralar için yeni kullar yaratır ve onları cennetin artan yerlerine iskan eder. Müslim, Cennet 38. hadis-i şerifinde. Hadis-i şerifte ifade edilen cennetin boş kalan yerleri için kendilerine ihsanda bulunacağı kullar yaratması ve cehennemin boş kalan yerlerini ise toplayıp yok etmesi hem Cenab-ı Hakk'ın kimseye zulmetmeyeceğinin hem de rahmetinin gazabını geçmiş olduğunun bir ifadesidir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir sohbetinde ashab-ı kirama sizin şu dünya ateşiniz cehennem ateşinin 70 cüzünden bir parçadır buyurmak suretiyle cehennem ateşinin dehşet ve azametine dikkat çekmişlerdi. Ashab-ı kiram ise ya Resulallah, cehennem ateşi dünya ateşi gibi olsaydı şüphesiz ki o bile azap için kafi gelirdi diyerek karşılık verdiler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ise idraklerin bu hususta daha da berraklaşmasını arzu ettiği için sözlerine şöyle devam ettiler. Cehennem ateşi dünya ateşleri üzerine 69 derece daha fazla kılındı. Bu derecelerden her birinin sıcaklığı bütün dünya ateşlerinin sıcaklığı gibidir. Buhari, Bedül Hak, Müslim, Cennet rivayet etmişlerdir.
İmam-ı Kurtubi bu ifadeleri şöyle izah etmişlerdir. Adem oğullarının yaktığı bütün ateşler toplansa cehennemin 70 cüzünden bir kadar bile olmazdı. Yani dünyanın bütün odunları ve yanıcı maddeleri toplanarak yakılsa muhakkak ki cehennemin 70'te biri bu ateşten daha şiddetli olurdu. Kurtubi Tezkire hadis tefsirinde. Şu hadisi şerifte de cehennem ateşinin ne kadar şiddetli olduğunu göstermektedir. Cehennem Rabbine şikayet etti. Ya Rabbi, bir kısmını yiyor. Bunun üzerine Allahu Teala onun iki defa nefes almasına izin verdi. Bu nefes kışın bir nefes, yazın sıcağın en şiddetli olduğu zaman ise soğuğun en şiddetli olduğu zemberedir. İşte bu nefeslerdir. Buhari Bedül Hak hadis-i şerifinde. İbn Abbas radıyallahu anhuma kışın en soğuk zamanı olan zemheri ile alakalı olarak şöyle buyurur. Cehennem ehli sıcaktan kurtulmak için yardım isterler. Onlara yardım olarak soğuk bir rüzgar gönderilir. Zemherir. Bu böyle bir soğuktur ki şiddetinden cehennemliklerin kemikleri kırılmaya başlar. Bunun üzerine onlar tekrar cehennem ateşine dönmeyi isterler. Sadakallahül azim.